Efendim yeniden selamların en güzeliyle Rabbim sizinle olsun diyoruz ve bugünkü Dosta Doğrumuzun ikinci bölümünde efendim Hazreti Osman'a başladık ama Hazreti Osman'ı tabi bitirmek bir günde bir programda mümkün değil. Onun için Hazreti Osman'ın Kur'an okurken şehadetiyle sonuçlanacak olan Hazreti Osman hayatının geri kalan kısmını önümüzdeki hafta inşallah sizinle paylaşacağız. Önümüzdeki hafta bizimle olursunuz inşallah. Hazreti Osman'ı uzun uzun konuşuruz. Onun faziletlerini ve şehitliğini, şehitlikten önce görmüş olduğu rüyayı efendim uzunca paylaşacağız inşallah. Efendim biraz sonra duamızı yapacağız. Ben salat ve selamlarla, hatimlerle ilgili hepinizin göndermiş olduğu bütün, beni vekil tayin ederek gönderdiğiniz bütün salat ve selamları aldım. Biraz sonra duamızı yapacağız. Ama sabahleyin ayrıca bir yine şu geceleyin olamayanlar için yeniden o duamızı paylaşacağız. Yeniden inşallah ama bu gece de biraz sonra duamızı yapacağız. Ancak sizinle bugün yine tabii ki genç kardeşlerimiz, bizim konuklarımız, gençlerimiz bizi yalnız bırakmadılar sağ olsunlar. Efendim üç dua paylaşmak istiyorum sizinle hemen. Üç duamızı paylaşalım ve ondan sonra Hazreti Resulullah'a getirilen özel bir salatü selamı da yine efendim beraber paylaşacağız. Bir ortamdan kalkıldıktan sonra okunacak bir dua var ama bu duanın bir özelliği var. Hazreti Peygamber buyuruyor ki insan sohbet ederken hani bir yerde oturduk, dedikodu yaptık. Kimilerinin aleyhinde konuştuk, kimilerinin gıybetini yaptık. Kişi böyle bir ortamdan kalktığında şu duayı okursa o ortamda yapmış olduğu küçük günahlara kefarettir. Bu duayı yaparsa. Demek ki o zaman hanımlar diyecekler ki hocam biz şöyle mi yapsak veya beyler, sadece hanımlar demeyelim de beyleri de katalım. Beyler veya bayan, hanımlar diyecekler ki hocam biz oturalım, bol bol dedikodu yapalım, birilerini çekiştirelim, ondan sonra bu duayı okuyunca iş halloluyor mu? İş halloluyor demiyoruz <laughs> ama farkında olmadan kötü niyetle söylemiş olan birçok sözün tövbesinin bir vesilesi olmuş oluyor bu dua. O zaman bu duayı hep beraber söyleyelim. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyke.
Demek ki her sohbetten sonra illaki bunu okumak lazım. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyke. Bunu okuyacağız. Anlamı da şudur. Allah'ım seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederim, arındırırım yani noksan değilsin. Hamdımı sana takdim ederim, arz ederim yani seni hamd ettim yani. Senden başka hiçbir ilah bulunmadığına şehadet ederim. Senden mağfiret diliyor ve sana tövbe ediyorum. Efendim bu birinci duamız, bu gece vereceğimiz son derece önemli olan birinci duamızdı. Bunun dışında aynaya bakarken okunacak bir dua var. Alimler geceleyin çok uzun aynaya bakmayı çok hoş görmüyorlar. Çok uzun saatler bakmayı uygun görmüyorlar. Hani bazı insanlarda şöyle bir hastalık var, bakıyor aynaya. İşte ayna benden güzeli var mı dünyada? <laughs> Saatlerce, <laughs> dakikalarca aynayla yarışıyor. Halbuki ayna çirkinse de güzelse de ayna ne yapsın ki? Ancak onu gösterebilir. Başkasını gösteremez o anda. İşte gündüz aynaya bak da geceleyin çok uzun bakmak doğru değildir. Çünkü geceleyin vesvese gelebilir insanların kalbine. Çok uzun süre suyla oynayan, gece uzun müddet banyoda kalanlara ve uzun müddet aynaya bakanlara vesvese gelebilir. Ben onu vesvese diye ifade edeyim. Gecenin bu yarısında kimseyi ürkütmek istemiyorum. Ama vesvese diyeyim, vesveseye karşı da uzun uzun aynaya bakmamak gerekir diye ifade edeyim. Aynaya baktığımızda Allahümme hassin halki kema hassente huluki. Ya Rabbi yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Allahümme hassin huluki kema hassente halki. Allahümme hassin huluki. Allah'ım yani ahlakımı güzelleştir kema hassente veci ve halki. Yaratılışımı, yüzümü güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir diye efendim dua edilirse o zaman aynaya bakmanın hakkını ödemiş oluruz tabii ki. Peki bir şey daha var, yine bir duamız daha var, onu da hemen verelim. Allah'ım bu dua da her türlü şerden, korkulacak, ürkünülecek şeylerden Allah'a sığınmak için okunan bir dua. Allah'ım senden işimde ve dinimde, yani hem dünya hem ahiretimde sebat etmeyi, düzgün durmayı ve doğruluğa da azmetmeyi istiyorum. Doğru durmayı istiyorum. Nimetine şükretmeyi ve sana güzel ibadette bulunmayı istiyorum.
Doğruyu konuşan bir dil, eğrilikten uzak bir kalp istiyorum. Dilimi ve kalbimi düzgün tut ya Rabbi diye. Allah'ım senin bildiğin her çeşit şerden sana sığınıyorum. Bildiğim bütün hayırları senden istiyorum. Efendim, Hazreti Peygamber'e salat ve selamdan da birini en azından paylaşalım. Ondan sonra duamızı yapacağız. Evet, bu duamız devam etsin. Günahlarımdan sana istiğfar ediyorum. Şüphesiz ki sen gaybi en iyi bilensin. Evet. Efendim, bir salat ve selamımız birini en azından paylaşalım. Hani salat ve selam getirin diyoruz da nasıl salat ve selam getirilebilir? En azından şu getirilebilir. Allahümme salli ala Muhammedin. Evet. Peki arkadaşlarımız salat ve selam getirmenin faydalarını paylaştılar. Biz de öyle yapalım. Arkadaşlar devam edelim ona. Salat ve selamın faydalarını o zaman biz paylaşalım. Salat ve selamı <laughs> peki. Salat ve selamı verdi arkadaşlar. Biz değiştirelim. O zaman salat ve selamı verelim. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi ve ala ve salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi ve salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Bunu hem rüyada görmek için Resulullah'ı hem de salat ve selam anlamında kullanabiliriz. Allahümme belliğ minni tahiyyeten ve selamen. Anlamışım. Allah'ım, ey Allah'ım, ruhlar içinde sevgili Peygamberimiz Muhammed'in ruhuna, Hazreti Muhammed'in ruhuna, cesetleri içinde Hazreti Muhammed'in cesedine, kabirler içinde Hazreti Peygamber'in kabrine salat ve selam eyle. Allah'ım benim selamımı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, Resulullah'ın aziz ruhuna tam olarak teslim et ve ulaştır ya Rabbi diye. Efendim salat ve selamımızı sabah vereceğiz, söz. Şimdi veremedik ama sabahleyin onu vereceğiz ama biz şu anda bütün okunmuş olan salat ve selamları bu geceki duasını hep beraber yapalım mı? Siz de amin deyiniz gençler, ellerinizi açarak evdekilerle sizlerle beraber amin diyelim. Rabbim belki birimizin hatırına hepimizin duasını kabul eder inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ila'l hakkı ve ila sıratikel mustakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin.
İlahi ya Rabbi, ellerimizi sana açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, bu cuma gecesi hürmetine, bu Rabbimizin yarattığı 7 gün içerisinde duaların en çok kabul edildiği, salat ve selamların Hazreti Peygamber'e aracısız iletildiği, Resulullah'ın ya Rabbi ümmetimden razıyım diye bizden rızasını ilan ettiği bu gecede, bu mübarek cuma gecesinde, gecenin bu saatinde fitneden, fucurdan, gıybetten, suizandan, kötü kalpten, kötü niyetten arınmaya çalışarak, bu kötü duygulardan uzaklaşmaya çalışarak, temiz bir kalp, temiz bir dil ile senin kapına gelmişiz. Senin rahmet kapına, mağfiret kapına, hidayet kapına gelmişiz. Ellerimizi sana açmışız. Sana açılan bu elleri, rahmetine açılan bu elleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, biliyoruz ki her ne kadar imanımız tam ise, sana imanımız, peygamberine imanımız, Kur'an'ına imanımız, kadere imanımız, mahşer gününe imanımız, kabirde hesaba imanımız, şefaate imanımız tam ise de ya Rabbi, cennet ve cehennemine inanıyorsak da ya Rabbi, amelimiz eksik vardır. Kimimiz namazında eksiktir, kimimiz kumar oynamaya devam ediyor, kimimiz yanlış şeyler yapmaya, kimimiz hak hukuk yemeye, kimimiz içki içmeye devam ediyor. Ya Rabbi, ama bütün bunu yapan kardeşlerimiz senin Rab olduğunu, senin ilah olduğunu, senin melik olduğunu, senin muktedir olduğunu, senin Allah olduğunu biliyorlar. Ya Rabbi, senin farkında olarak, senin Rab olduğunun farkında olarak sana dönmüş, ellerini sana açmış, kıblene yönelmiş, Kabe'ne yönelmiş. Beni kendinden başkasına muhtaç etme ya Rabbi, beni kendinden başkasına çevirtme ya Rabbi diye niyaz eden bu kardeşlerimiz.